Evet gençler, iki bin on sekiz integral sorusu. Burada amacım integralin aslında bakın hiç de gözünüzü korkuttuğu kadar zor bir konu olmadığını göstermek. Ben meslek lisesi mezunuyum, fizikçiyim ve neredeyse otuz yıl önceki bilgilerimle bu soruyu çözebiliyorum. Gözünüzde her konuyu büyütmeyin arkadaşlar. Böyle karmaşık gelen ifadeleri yakaladıktan sonra diğerlerini de zamanla halledersiniz. Öncelikle herhangi bir fonksiyonun A'dan B'ye kadar, A'dan B'ye kadar integralini aldığınızda bu işte grafikte A ile B arasındaki şu mavi ile çizmiş olduğum taralı bölgenin alanına karşılık gelmiş oluyor. Yani soruda size A'dan C'ye kadar Hx'in integralini aldığınızda bakın A ile C, sonra Hx'i buluyorsunuz. Hx şu. Yani şu Hx A ile C, işte şu kırmızı bölgenin alanına karşılık gelmiş oluyor bu integral hesabı. Ondan sonra işte Gx'te de Gx'te de orada bakın Gx fonksiyonunu buluyorsunuz. İşte şurası yeşil olmuş oluyor. Bakın şimdi burada Gx'in alanı gördüğünüz gibi Hx'ten daha büyük. E burada şimdi küçükten büyüğü çıkarttığı için sonucun negatif olması lazım ve bu aradaki fark da soruda bize verdiği bakın A bir ve A ikinin toplamının negatifine karşılık gelmiş olur. Yani şu şurası bize A bir artı A ikinin alanlarını çıkarttığımızda negatifine karşılık gelmiş oluyor. Sonra bakın A'dan B'ye kadar fx diyor. Önce fx fonksiyonunu buluyoruz. Fx fonksiyonu nerede? Şu fx fonksiyonu. Ee, pardon B'den D'ye kadar, işte B'den D'ye kadar, evet fx fonksiyonu. İşte şu yeşil taralı bölgenin alanı ne kadarsa o integral değeri bu. Şimdi sonra hx'i çıkartıyoruz. Hx'i buluyoruz. Hx buydu. Bakın bu sefer işte şu sildiğim bölgenin alanı hx'e karşılık gelmiş oluyor. Demek ki bu ikisinin farkı bize A iki artı A üçü vermiş oluyor ve benden bunların toplamını istiyor. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay bir soru. İşte bakın eksi A ikiler gitti. A üç eksi A birden A üçten A biri çıkartıyorsunuz. Buluyorsunuz. Hiçbir soruyu gözünüzde konuyu büyütmeyin arkadaşlar.